Selamlar gençler, ben Mahmut Akdağ. Bu videoda yanıma kitaplarımı aldım ve sizlere tıp fakültesinde hangi dersleri görüyoruz onları tek tek göstereceğim. Kitapların tamamı bu kadar değil. Eksikler var ama onların da kitapları yok. Hani notlarını fotokopiden alıyorduk. Onun için onların isimlerini söyleyip geçeceğim artık. O dersler bu, bu kitapların içinde ayrıca var. Hani onun için şey yapmıyorlar, ayrıca kitap çıkarmıyorlar. Videoya geçmeden önce kısaca bir kanalımı tanıtayım. Bu kanalda tıp fakültesi hakkında bilgiler veriyorum. Ben de bu sene mezun oldum zaten. Hani eğer ki ilginizi çekiyorsa bu tür şeyler, kanalı bir gezin bakın. Abone de olursanız sevinirim. Videoya geçelim. İlk kitabımız Fizyoloji, Histoloji, Embriyoloji. Bunlar TUS kitapları. Normal okul kitabı değil. Hani sonradan alıyorsun, dershaneye gidip alıyorsun bunları. Ben internetten satın almıştım. Fizyoloji, histoloji, embriyoloji. Bu ikisi ayrı ders. Fizyoloji bir ders, histoloji, embriyoloji ayrı bir ders. Fizyoloji neyi anlatıyor? Fizyoloji diyor ki ya bizim diyor organlarımız bu şekilde çalışıyor. Tam olarak bunu diyor. Cidden bu yani. Diyor ki bak şu şekilde işliyor. Kalp sağ, kalp sağdan pompalıyor, akciğere gidiyor. Sonra sola geliyor, soldan pompalıyor, vücuda gidiyor. Tam olarak bunu anlatıyor. Histoloji, embriyoloji de hücrelerle ilgileniyor. Hani hücreleri boyuyorlar, nasıl görünüyor filan, dokularla. Bizim ilk baştaki sperm ve yumurta birleşiyor, bir hücre oluşuyor. O hücreden insana olan, insan olana kadar evreleri anlatıyor. Baba, baba ders. <laughs> Anatomi. Herkesin beklediği ders. Hiçbir şey anlamadım ya. Yani birinci sınıfın nasıl geçtiğimi bilmiyorum. Şu an kitabı aç, böyle herhangi bir şey söyle desen, hani ne kadar aklımda kaldı hiçbir fikrim yok. İsmin akıl, akılda kalması önemli değil sonrasında. Hani ilacını bil, hastayı muayene et, bir şekilde yap. Cerrah değilsen anatomiye hani çok büyük bir ihtiyacın yok. Onun için benim de çok aklımda yok şu an. Yine de tabii ki çalışıp öğreniyorum ben. Öyle kalmıyor. Anatomide ne görüyoruz? Anatomide de insan vücudundaki şeylerin nerede olduğunu görüyoruz. Tam olarak nerede olduğunu görüyoruz. Mesela Latince'deki zaten şeymiş. Latince çeviriler var ya. Mesela sulcus tendinus musculi flexoris hallucis longi diye bir terim var. Diyor ki şuradan aşağı in, şu tarafa doğru git. Bildiğin yön belirtiyor yani. Bir boşluğun ismi bu. O boşluğu bulmak için sana yön veriyor. Böyleymiş. Bilmiyorum. <laughs> Anatomi de bu şekilde. Bu kitapta çok ince göründüğüne bakmayın. Anatomi bir deniz derya yani. Biyokimya. Biyokimyayı cidden hiç sevmiyordum ben. dokuz, dokuz nereden çıktı lan? O kadar dokuzuncu sınıflar hakkında bahsettim ki. Tıp bir, tıp biri de biyokimyadan nefret ediyordum. Fakat son zamanlarda bir TUS çalıştım. Ses kaydı dinledim Saygın Hoca'dan. Çok güzel anlattı ve biyokimyayı cidden sevmeye başladım. Biyokimya ne anlatıyor? Biyokimya da Siz lise dörtte görüyorsunuz ya organik kimya filan. Tam olarak onlar. Ama birazcık daha ayrıntısına giriyor. Hatta daha daha ayrıntısına giriyor. Diyor ki bizim diyor karbonhidratlar mesela ağızda ilk başta sindirimi başlıyor ya. Ağızdan sindirimi başlatıyor. Mideye gidiyor, ince bağırsağa gidiyor, karaciğere gidiyor, pankreasa gidiyor, beyne gidiyor. Her şeyini anlatıyor. Hangi hormon ne işine yarıyor. Hani bayağı bir ayrıntı yani. Ama çok eğlenceli. Mikrobiyolojiyi çok seviyordum. Bizim hocamız mükemmeldi. Oradan görünüyor mu ya bilmiyorum da. Hani bizim hocamız gerçekten çok eğlenceli bir şekilde anlatıyordu. Anlattığı şeyler virüs, bakteri falan. Şu an koronavirüs var ya mesela. Koronavirüsü araştıranlar mikrobiyologlar. Çok eğlenceli bir ders. Bunu birinci sınıfta görüyorsunuz yine. Bak biyokimyayı birinci sınıfta görüyorsunuz. Mikrobiyolojiyi, anatomiyi birinci sınıfta görüyorsunuz. Fizyoloji, histolojiyi de birinci sınıfta görüyorsunuz. Bu patoloji birinci sınıf şey değil. Patoloji hastalıkları anlatıyor. Hastalık nasıl oluşuyor? Hastalığı falan görmüyorsun birinci sınıfta. Hani biz ilk defa üçüncü sınıfta görmüştük hastalıkları. Onun için patoloji üçüncü sınıf dersi. Farmakoloji de ilaçlarla alakalı. Bütün ilaçların nasıl olduğunu anlatıyor. İlacın vücuda girişinden çıkışına kadar. Ne, ne etki ediyor, nasıl zehirliyor, nasıl iyileştiriyor. Hani her şeyini anlatıyor sana. Nasıl ilaç yaparsın, ilaç hangi aşamalardan geçiyor. Bu da birinci sınıfta yok. İkinci sınıfın sonlarında falan başlıyor diye biliyorum. Ama hani şu an son zamanlarda ne oldu bilmiyorum. Birinci sınıfta olmadığını biliyorum sadece. Yani bu şeyler temel bilim dersleri, teorik dersler. İlk üç sene göreceğiniz ana dersler bunlar. üç seneden sonra staj yapıyorsunuz ya. Bunlar da stajda görüyorsunuz. Bak bu genel cerrahi mesela. Genel cerrahide ameliyat filan. İçinde daha çok değindikleri konular tiroid hastalıkları, meme cerrahisi filan bir şekilde değiniyorlar. Bir de obezleri zayıflatma. İsmini unuttum bunun <laughs> ameliyatın. Mideye kelepçe takma ameliyatı filan yapıyorlar. Genel cerrahinin ana konusu bu. Zaten staja gittiğinizde göreceksiniz. Şu kitabın kalınlığı cidden... Ya bu kitaplar, ben biraz az çalışmak için ince kitaplar aldım. Hani çok kalın bunlar normalde. Bu daha hiçbir şey. Bu dahiliye. Dahiliye on haftalık bir staj yapıyorsunuz ve on haftalık stajda hani bu kadarını görmeyeceğinize emin olabilirsiniz. Çok daha fazlası. Her şeye anlatıyor. Genel cerrahi tüm ameliyatlar diyelim. Genel bir ameliyat. Hani bütün mesela kulak burun boğaz ameliyat yapıyor, göz yapıyor. Geriye kalan ne ameliyat varsa genel cerrahi yapıyor. Dahiliyede de mesela poliklinikler bir şekilde birilerini muayene ediyor. Geriye kalan ne hastalık varsa dahiliye. Dahiliye poliklinikleri muayene ettiğini de ediyor.
Pediatri çocuklara bakıyor sadece. Çocuk bölümü için. Çocuk hastalıkları zaten tam olarak bu. Dahiliye ile aynı, aynı hastalığın çocuğa bakanı. Çocuk ve yetişkin ayrılmış. Küçük stajlar dediğimiz genelde beşinci sınıflarda, beşinci sınıfta oluyor. beşinci sınıfta neredeyse hepsi küçük staj. Hani bunu tek tek hepsini ayırtmayacağım ama nöroloji var mesela içinde. Ondan sonra radyoloji falan var. Onlar. Birinci sınıf o bahset dedim ya, birkaç ders eksik burada. Eksik olanları söyleyeyim. Genetik eksik mesela. Genetikte ne görüyoruz? İnsanların hastalıkları nasıl genetik olarak geçirdiklerini anlatıyor. Bir şekilde onu araştırıyor. Birinci sınıfta tıp tarihi var mesela. Çok basit bir ders. Çok eğlenceli bir ders. Ben çok seviyordum. Ve full de yapıyorduk. Sınıfı geçmemizi sağlayan bir ders. Hocamız da çok iyiydi. Tıp tarihi dersi bir şey oluyor. Bizim için güzel bir ders oluyor. Başka ne ders var? Biyoistatistik var. Biyoistatistik de hastalıkları araştırmada yarar sağlıyor. Hastalığı araştırtırıyor bize. Hani bu hastalık ne kadar sıklıkta görülüyor, nasıl görülüyor? O matematiksel işlemlerini yapıyor yani, anladınız mı? Halk sağlığı var. Halk sağlığı da bunlar hastalık olduğu zaman çıkıyor. Hani bütün bu şeyler, kitaplar. Halk sağlığı hastalık olmadan çıkıyor. Biz nasıl hastalık yapmayız diye uğraşıyorlar bunlarda. Yine birinci sınıfta var ve bu da güzel bir ders. Puan almanız için, sınıfı geçmeniz için ekstra bir ders gibi bir şey yani. Üçüncü sınıfta da anlatıyorlar. Yani tıpta işlediğimiz dersler bu şekilde. Ben zaten tıp fakültesi için tıp okumak diye bir oynatma listem var biliyorsunuz. Oynatma listesinde birinci ve bir, iki, üçüncü sınıflardan bahsettim. Sırada dört, beş, altıncı sınıflar. Hatta altıncı sınıftan da bahsettim. dört ve beşinci sınıftan bahsedeceğim. Bu video bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.